Finale bir gün kala haftanın dördüncü gününde gelinlerimiz patates yutmuş, şişko tombiş bir köfte yaptılar. Bakalım nasıl yapmışlar? Çiğ vallahi. Hadi peynirinden alayım. Evet. Patatesi yutmuş ama piş, pişirmeyi unutmuş. Üzgünüm, pişmemiş. İki numarayı açtım. Çok güzel. Köftenin lezzeti çok güzel yoğrulmuş. Çok başarılı bir tabak. Daha iyisini bulamazsam bu beş puanı alır benden. Soğan tadı çok yoğun geldi. Fena değil ama püre çok iyi ezilmemiş sanki. Yani şu tabaktaki lezzet çok yok. Ama bir numaradan çok iyi. Kötünün iyisi diyebiliriz. Daha iyisini tattığım için o da. En güzel yoğrulan köfte. Eşit bir şekilde baharatlar öyle güzel mix olmuş ki. Şu iki numarayla kapışır bu tabak. Gerçekten çok güzel olmuş. Şimdi hani böyle iri büyük köfteler veya sebzelerde pişme problemi yaşıyor genelde gelinler ama bu pişmiş. Mesela bir numara çiğdi direkt. Hani çiğ köfte gibi. Dört numaralı tabak beş puan. Helalinden yıldızlı beş. Şimdi o beşse bu güzeller güzeli. Bu da dört olur ya. İki numaralı tabak dört puan. E sen de kötünün iyisisin. Neydi kötünün iyisi olunca üç oluyordu. Ee, sen de biri hak ettin canım benim. Kaşarın bile kızarmamış baksana. Ay üçten başlayalım. Kime verdim ben bu kötünün iyisini acaba? Finale bir gün kala benden üç puanı hangi gelin almış? Açtım. Beyza Nur. Beyza Nurcuğum, bugün yine durumu idare etmişsin. O kadar stresli bir an ki bakın puanlar birbirine yakın. Dolayısıyla ben de dikkatli yiyip e, gerçekten hakkaniyetli puan vermek durumundayım. Malumunuz on bilezik. Şu iki numaralı tabağımıza da dört verdim biliyorsunuz. Çok da sevdim. Bakalım benden dört puanı hangi gelin almış?
Açtım. Ezgi. Bravo Ezgi. Tebrik ediyorum. Yani bu tabağa beş veren de olabilir. Net söyleyeyim. Güzel bir tabak. Ben dört numaralı tabağı bir tık daha sevdim. Daha fazla sevdim. Ne yalan söyleyeyim. Yoksa çok yakındılar. Peki bu tabağın sahibi kim? Geriye kim kaldı? Aysun ve Zehra kaldı. Şimdi bunu Zehra mı, Aysun mu yaptı? Kim yaptıysa ellerine sağlık olsun. Bakalım benden beş puanı hangi gelin almış? Açtım. Aysun. Bizi şaşırtmadın Aysun. Bravo. Bak Aysun'la Ezgi'nin el melekeleri o kadar çok birbirine benziyor ki. Ve bir numara. Zehra. Hani bir söz var ya, görünen köy kılavuz istemezmiş. Buyurunuz tabaklarımız. Evet, şimdi sıra kayınvalidelerimde.